Dur. Dur lan oğlum dur. Telefon var elimde dur. Lan. Telefon. Amına koyayım ya.
Ben ne yaptım?
Lan sikerim ağzını seni. Orospu çocuğu. Amına siktirim. Yeter rahat bırakın beni ya. Allah'ım ya. Sen de gülme seni ağzını sıçarım ha. Amına koydum. Lan. Lan oğlum ya. Lan hadi.
Ben bir şey yapmıyorum. Ben çekmiyorum valla. Ben bir şey yapmıyorum.
Bu çocuğu lan bu. Yeter ya. Yeter ya.
Abi tamam bir şey yapmıyorum.
Ya sus. Ay. Ya. Aferin oğlum. Bravo ya. Götür.
Abi.
Oğlum ne yapıyorsun? La Atakan ne yapıyorsun?
Sana ne abi?
Kardeşim Pedon Bey, kardeşim.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz?
Sana ne abi? Biz video çekiyoruz.
Video kanka.
Mal mısınız oğlum siz? Sikerim videonuzu sizin ha. Ya ne yapıyorsun ya?
Ne oldu ya? Ne oldu ya?
Oğlum ne oldu? Niye vurdun değil mi bunu? Ya?
Lan ne oldu?
Mal mısın sen ya?
Ne oldu? Ne oldu? Niye vuruyorsun? Niye sinirlendin?
Oğlum bak ne oldu deyip durma lan. Deyip durma ya, öldüreceğim ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Ya siktir git ya.
Tamam ne yaptın?
Ya siktir git. Siktir git. Lan ne yazacağım?
Videoyu atan o.
Sakızı nereye sokuyorsun da bana veriyorsun? Nereye sokuyorsun da bana veriyorsun sakızı?
Neyi neyle sokuyorum ya?
Sana gelip adama ne yaptın lan?
Şerefsiz.
Senin oğlum.
Ya yeter şurada. Cakçuk cakçuk sen ne var a**ım? Canım yandı sakız çiğniyorsun ya.
Normal sakız
Orospu şimdi bir şey diyeceğim şimdi. Tövbe tövbe ya.
Bilal benim odam burası ya.
O kamerayı şimdi alır senin götüne sokarım ha.
Küfür etme. Gerçekten ya.
Ya kardeşim oradaysan oraya git, buradaysan beni rahat bırak ya. İstemiyorum, gelme yanıma amına koyayım ya. Gelme kardeşim ya. Ya Atakan atacak bir şey yok mu ya? Hadi çıktır git ya.
Ver kanka, dur ben vereyim.
Ne?
Ya beni teşekkür etmeyin lan.
Arkadaşlar burası havuz.
Ne oldu? Allah aşkına.
Ağzına sıçmış dolunayım ben.
Bunu senin o ağzına sokacağım ben, sen göreceksin.
Gel sok, gel. Gel sok.
Aç o ağzını. Hayır. Aç o ağzını. Hayır. Aç lan ağzını. Hayır. Aç ağzını. Ya sokacağım ağzına onu. Hadi sokacağım ağzına bunu. Bu ağza girecek Fatih.
Lan!
Buraya gel lan. Buraya gel. Oğlum buraya gel. Ya buraya gel, buraya.
Yoruldun mu?
Sikerim ben seni! Şerefsizler lan! Ne lan bu rezalet? İt lan! Telefon La telefonun cebindeymiş telefonum. Allah belanızı versin sizin. Allah belanızı versin.
Cebinde miymiş?
Dur dur dur. Dur a**ım yere sikerim lan seni ha. Aa yeter lan. Soktum ben şimdi videonuza. Yeter ya amına yetti. Oğlum git lan git.